Terapist olarak kişilere değişim ve çözüm sürecinde eşlik edebiliyor olmak çok kıymetli. Bu kişiyi hem kişisel anlamda hem de mesleki anlamda besleyen de bir süreç. Fakat bu durum dizilerde, filmlerde olduğu kadar toz pembe bir süreç değil. Her insan biricik, her danışan biricik. O nedenle her danışanla yapılan her seansında kendine has zorlukları olabiliyor. Bu da önemli derecede zihinsel bir efor, manevi bir yatırım gerektiriyor diyebiliriz.
Bir sürü sertifika alayım, ondan sonra çok eğitim alayım ve hemen danışan görmeye başlarım. Bu da mümkün değil. Danışan görmek demek büyük bir sorumluluk almak demek ve bu sadece eğitimle mümkün olan bir şey değil.
Alanda nicel bir yığılmanın, şişmenin olduğu aşikar. Üniversiteler yılda 10 binden daha fazla psikoloji lisans mezunu veriyor. Bu sayıya önceki yıllarda mezun olan psikologları da eklediğimizde bu sayı gittikçe artıyor. Bu da doğal olarak bir rekabeti oluşturuyor. Bu sebeple kişinin doğru kurumlarla, doğru hocalarla, doğru eğitimlerle bir ömür kendine maddi ve manevi yatırım yapması gerekiyor.
Psikoloji gerçekten maddi anlamda epey yoran, külfetli bir meslek. Eğitimleri, yüksek lisans süreci, süpervizyonu ve olmazsa olmaz bireysel terapi süreci.
Özellikle klinik psikoloji yüksek lisans fiyatları şu an 300 binlerde, 400 binlerde, 500 binlere kadar yükselmekte. Kişinin tüm bunları gözünün önüne getirmesi çok önemli olacak. Ve ayrıca klinik psikolojinin dışında terapi eğitimleri, süpervizyonlar, bunlar da başlı başına hem yüksek maliyette hem de manevi, zaman, emek isteyen etkenler olarak kişinin önünde duran bazı önemli kriterler.